Herkese merhaba. Kanalıma hoş geldiniz. Maalesef üzücü bir haberle karşı karşıyayız. Sivas'ın Suşehri ilçesinde yolcu otobüsünün devrilmesi sonucu 39 kişinin yaralandığı, bunlardan da 6'sının durumunun ağır olduğu ifade edildi yapılan açıklamalarda. Ağrı'dan İstanbul'a giden yolcu otobüsü D-100 karayolunun Suşehri ilçesi yakınlarında sürücüsünün direksiyon hakimiyetini kaybetmesi sonucu devrildiği açıklandı. Bilgi verilmesi üzerine olay yerine itfaiye ve sağlık ekiplerinin sevk edildiği dile getirilirken kazada yaralanan 39 kişi ambulanslarla Suşehri Devlet Hastanesi'ne kaldırıldığı dile getirildi. Yaralılardan bazıları Suşehri Devlet Hastanesi'ndeki ilk müdahalelerinin ardından Sivas'taki hastanelere sevk edildiği de açıklandı. Yaralılardan 6 tanesinin durumunun ciddi olduğu da ifade edildi yapılan açıklamalarda. İnşallah herhangi bir sağlık sorunu yaşamadan hastaneden hepsi 39 kişi de hastaneden sağ salim çıkar diye umuyoruz. Çok çok geçmiş olsun dileklerimizi iletiyoruz. Buradan 39 kişi için dualarınızı da eksik etmeyin. Yaralılar 6 tanesinin ağır olduğu da ifade edilmiş durumda. Yorumlar sizin. Sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Şimdilik hoşça kalın.